Bir keyif yapıyor.
Evet şefim, buyurun.
Kalıbın kenarlarına hafifçe vurularak yağ yerleşmesi sağlanır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece
Evet, hala biraz sertler. Biraz kaynamaları gerekiyor.
sekiz yüz altmışa düşürülerek on dakika pişirilir.
Bu buna olur mu acaba şefim? Evet, bu kapak buna oldu. Altını kısalım. Kısık ateşte.
Çakılaşa kontrol edilerek gerekirse
Pa- Evet, malzemelerimizin fazlasını kaldıralım şefim.
bu sırada frambuaz sosu için dolapta bekletilen frambuaz küçük bir tencereye alınır.
Beyaz kumanda nerede?
İki yemek kaşığı
Beyaz kumanda nerede şefim? Burada. Buyurun gelin.
ve tencereye eklenir.
Kirlileri şuraya kaldıralım. Temizleri buraya koyalım.
Ocaktan alınarak vanilya
Evet, bunları da kaldıralım.
için ara sıra karıştırılarak dinlendirilir.
Evet, yağımızı kaldıralım.
Hazırlanan frambuazlı sos dökülerek yayılır.
Telefon ayakkabılığını kaldıralım. Kırmızı mercimeğimizi düzeltelim. Evet. Soğanlarımız burada. Blenderımız burada. Evet, biraz kaynamaya devam ediyor. Şefim, bu arada biz e, başka bir tabakta e, yağ kavuralım mı sizinle?
Olsun, bekle bir dakika.
Evet, yağımız burada. Şöyle bir bir tava bulalım. Bu tavalar büyük. Evet, bu tavalar büyük olmadı. Şuradan şöyle bir, sanki böyle bir sahanımız vardı bizim, öyle hatırlıyorum ben. Heh. Bu değil. Tamam, bu olsun ya. Bunun için de yapalım. Evet, biraz yağ. Şefim, ne yapıyorsunuz?
Keyif.
Şefim televizyon mu seyrediyorsunuz yoksa?
Evet.
Ama şefim burada yemek yapıyorduk biz ya.
Ya, ben keyif yapacağım.
Efendim?
Ben keyif yapacağım.
Bunu da dilimlememişiz. Burada böyle kalmış şefim ya.
Ne?
Bu tereyağı da niye dilimlemedik biz daha önce? Dilimleyip kaldırıyorduk normalde. Evet. Oo. Şefim. Mercimekler şişti. Evet. Oo. Şefim çok güzel olacak sanki ya. Ne diyorsunuz?
Güzel.
Acaba bunu daha ne kadar haşlamamız gerekecek? Şöyle yapsak. Biraz daha haşlansın. Yağımız da hazırlanıyor bu arada. Pul biberimiz. Azıcık da isot mu atsak acaba? Yok. Sumağı sonra yaparız. Şefim pul biberimiz nerede? Hı, burada.